Furkan Hoca'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugünkü dersimiz matematik. Matematik dersinde bugün üslü sayılar konusunu işleyeceğiz sizlerle beraber. Bakalım üslü sayılarda neler varmış. Nedir bu üslü sayılar yahu dediğinizi duyar gibiyim. Üslü sayılar bir sayının istenilen miktarda kendisiyle çarpılmasına denir. Yani x üzeri n. Gördüğünüz gibi x üzeri n. N tane x'in birbiriyle çarpılmasına x üzeri n yani üslü sayılar denir arkadaşlar. X üslü n veya x üzeri n şeklinde okunur. Bunu asla unutmayalım. Burada size bir örnek hazırladım. dört üslü iki pilav üstü kuru. Bu espriyi beğenenler like atsın arkadaşlar. Devam ediyorum. Çok önemli bir noktaya değineceğim üslü sayılarda. Üslü sayılarda aşağıdakine yani x'e, burada gördüğünüz örnekte x'e taban, taban, üstte ise üs veya kuvvet denir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Üs veya kuvvet denir. Nasıl okunuyordu? X üstü n veya x üzeri n şeklinde okunur arkadaşlar. Diğer, diğer sayfaya geçiyorum. Üslü sayılarda bilinmesi gereken önemli noktalara değinelim. A eşit değildir sıfır olmak üzere. Unutmayın, A sıfır değil. A ya negatif ya pozitif bir sayı ise A üzeri sıfır daima ve daima birdir arkadaşlar. N bir üzeri n. birin hangi kuvveti üstü olursa olsun burası bir üzeri bir milyon da olabilir. bir üzeri bir milyon veya bir üzeri eksi bir milyon da olabilir. Eksi bir milyon. Sonuç daima birdir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. birin üstü ne olursa olsun sonuç her zaman birdir. A üzeri bir. Nedir gençler? A üzeri bir. A'yı bir kere kendiyle çarp... E, A'yı çarpmıyoruz ki zaten. A A'dır arkadaşlar. A üzeri bir A'dır. Devam ediyorum gençler. A üzeri eksi bir. Hocam üst negatif olunca ne olacak dediğinizi duyar gibiyim. Üst negatif olunca gördüğünüz gibi üstümüz negatif. Üst negatif olunca A'yı ters çeviriyoruz arkadaşlar. Nasıl ters çeviriyoruz? bir bölü A şeklinde yazıyoruz. Burada bir var, unutmayalım. bir bölü A şeklinde yazıyoruz. Hocam o zaman A üzeri eksi olunca ne oluyor gençler? A üzeri eksi olunca yine bir bölü A'nın n'inci kuvveti oluyor gençler. Unutmayalım. Ne yapıyoruz negatif üstlerde? Ters çevirip üstü pozitif hale getirip o şekilde üstünü alıyoruz. Devam ediyorum. A bölü B'nin eksi n'inci kuvveti ne oluyor o zaman? Ters çeviriyoruz önce. B bölü A'nın üstü pozitif yapıyoruz. N'inci kuvveti oluyor. Hadi devam edelim.
Örnek bir sorumuz var. Örnek soruyu çözelim hemen. üç üstü sıfır. Ne oluyordu? Eğer alt pozitif olduğunda üst sıfırsa veya alt negatif olduğunda üst sıfırsa cevabımız üç üstü sıfır birdi gençler. Üst negatif bir kuvvet. Sayımız ne olursa olsun üst negatifse ters çeviriyorduk. bir bölü ikinin birinci kuvveti bir oluyor gençler yine. bir bölü iki oluyor gençler. dördün birinci kuvveti. Sayımız ne olursa olsun onun birinci kuvveti sayının kendisidir gençler. Hadi bunları toplayalım. beş artı bir bölü ikiden sonucumuz ne oluyor? on bir bölü iki oluyor gençler. Cevabımız on bir bölü iki. Bu soruyu anladığınızı düşünerek bir sonraki sayfaya geçiyorum. Unutmayın, anlamadığınız her soruyu, soruyu Furkan Hoca Instagram hesabından Furkan Hoca'ya sorabilirsiniz. İşaret tespiti üst çiftse üst tekse. Bizim tabanımız yani A'mız pozitif bir sayıysa, gördüğünüz gibi sıfırdan büyükse yani pozitif bir sayıysa ve üstümüz n çift veya tek ise fark etmez. A pozitif bir sayı olduğu için sonucumuz daima pozitiftir gençler. Yani büyüktür sıfırdır. A negatif bir sayı yani tabanımız negatif bir sayıysa A üzeri n eğer üstümüz tekse tabanımız pozitif negatif bir sayıysa ve üstümüz tekse sonucumuz negatiftir gençler. A pozitif bir sayı ve üstümüz çift. Tabanımız pozitif bir sayı ve üstümüz n sayısı çift bir sayıysa sonucumuz pozitiftir gençler. Buna bir örnek vermek istiyorum. Örneğin A eksi iki. Şunun örneğini yapıyorum. A eksi iki yani sıfırdan küçük bir sayı ve üstümüz tek. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eşittir eksi sekiz. Gördüğünüz gibi negatif. Ama A pozitif bir sayı iki, ikinin n'inci yani çiftin çift kuvveti iki üzeri iki diyelim. Eksi ikinin karesi dört oluyor gençler. Yani pozitif bir sayı. Devam edelim. Bir örnek daha. üçün karesi kaçtır gençler? dokuz hocam. Aferin arkadaşlar. ikinin küpü kaçtır gençler? sekiz. Eksi beşin karesi. Artı. Hayır. Negatifse önce parantez olmadığı için karesini alıyoruz. Eksi aynen kalıyor. yirmi beş oluyor ve eksi sekiz çıkıyor arkadaşlar cevabımız. Bakalım. on yedi eksi yirmi beş sekiz. Devam edelim. Burada iki bölü üçün eksi birinci kuvveti artı üç bölü beşin eksi ikinci kuvvetini sormuş bize. Çok kolay bir soru. Ne yapıyorduk üst negatif olduğunda? Önce ters çeviriyorduk. Çevirelim. üç bölü ikinin üstü pozitif yapıyordu bu durum. Birinci kuvveti. Artı üstünü negatif ters çevirelim. beş bölü üçün üst pozitif oluyordu. İkinci kuvveti. Burada toplayalım bunları. üç bölü ikinin birinci kuvveti yine üç bölü iki hocam. Aferin. beş bölü üçün karesi artı yirmi beş bölü dokuz. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz, yirmi beş bölü dokuz. Bunu toplayacak olursak on sekiz bölü yirmi yedi artı elliden eşittir yetmiş yedi bölü on sekiz gençler. Sonucumuz yetmiş yedi bölü on sekiz olarak bulunuyor. Hadi devam edelim.
Bir örnek daha. Örneklerle matematiğimizi pekiştiriyoruz gençler. Eksi ikinin karesi. Bakın parantez var. Eksi ikinin karesi kaçtır? Eksi ikinin karesi eksi dört değil. Eksi ikinin karesi artı dörttür gençler. Çünkü parantez var. Parantez olmasaydı ne olurdu? Eksi ikinin karesi eksi dört olurdu. Eksi, eksi ikinin parantez olduğu için karesi dört dedik. Devam ediyoruz. Artı eksi birin sıfırıncı kuvveti neydi? Sayı pozitif veya negatif olsun fark etmiyor. Her sayının sıfırıncı kuvveti sıfır hariç. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi gençler. Artı üçün eksi birinci kuvveti. Ne yapıyorduk negatif olunca? Ters çeviriyorduk. bir bölü üç üstü sayıyı pozitif yapıyoruz. Üstü pozitif yapıyoruz. bir. Eksi eksi ikinin karesi. Burada ne var? Yine buradaki gibi eksi ikinin karesi dört oluyor. Çünkü parantez var. Ama buradaki eksiyi unutmayalım. Eksi dört. Sonucumuz dört artı bir beş eksi dört bir artı bir bölü üçten eşittir dört bölü üç genco. Bunu unutmayalım. Parantez olduğu zaman karesinde pozitife dönüşüyor eksi. Parantez olmadığı zaman negatif oluyor gençler. Üslü sayılarda toplama ve çıkartma. Üstleri ve tabanları, üst, bak unutmayalım, üstleri ve tabanları aynı ise toplama ve çıkartma işlemi yapabiliyoruz gençler. Tabanımız aynı, üstümüz de aynı. Tabanımız aynı, üstümüz aynı. Tabanımız iki, üstümüz beş, hepsi aynı. Tabanlar ve üstler aynı gençler. O zaman ne yapıyoruz? Toplama ve çıkartma yapabiliyoruz. Burada elma yöntemiyle gideceğiz, ilerleyeceğiz. Burada kaç tane elma var gençler? Bunu elma olarak düşünelim. Burada yedi tane elma var hocam. Evet, yedi elma. Artı demişiz. Burada kaç elma var hocam? Bir elma var arkadaşım. Evet, bir elma. Bir elma. Hocam burada kaç elma var? Hocam burada eksi üç elma var diyebiliriz. Evet, eksi üç elma. Yani toplamda kaç elma arkadaşım? sekiz eksi üçten beş elma. Elma neydi? iki üstü beşti. iki üzeri beşti yani. beş çarpı yani beş tane iki üzeri beş diyebiliriz cevaba. Unutmayın, çarpı tane demek. beş tane iki üzeri beş arkadaşım. Devam ediyorum. Üslü sayılarda çarpma ve bölme. Tabanları aynı olan, unutmayalım bakın burası önemli. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üstleri toplanır, çıkartılır, bölünürken ise çıkartılır. Tabana ise ortak taban yazılır. Öncelikle şurada bir örnek yapayım size. Tabanlarımız aynı olsun. iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki. Bu nedir arkadaşım bunun cevabı? Neydi? Tabanlar aynı iken çarpma işlemi yapıldığı zaman üstler toplanıyordu. Yani iki üzeri beş. Aferin arkadaşım. Burada bölmeyi göstereceğim. iki üzeri sekiz bölü iki üzeri altı. Ne oluyordu? Tabanlar aynıysa bölme işlemi yapılırken üstler çıkartılıyordu. Yani iki üzeri iki. Aferin arkadaşım. Devam ediyorum. Örneğimizi çözelim. üç üzeri beş çarpı üç üzeri yedi bölü üç üzeri iki çarpı üç üzeri sekiz. Burada tabanlar aynı gördüğünüz gibi hepsinde. Yukarıda çarpma işlemi var. Tabanlar aynı olunca çarpma işleminde ne yapılıyordu arkadaşım? Üstler toplanıyordu. Aferin. üç üzeri beş artı yedi diyoruz. Yani eşittir üç üzeri on iki oluyor üst taraf. Yani pay kısmı.
Bölü aşağıda da bir çarpma işlemi var. üç üzeri iki artı sekiz diyoruz. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanıyor yine. Bu da üç üzeri on oluyor arkadaşım. Geldik bölme, bölme işlemine. üç üzeri on iki bölü üç üzeri on. Tabanlarımız üç aynı. Evet hocam. üç üzeri on iki, üç üzeri on nasıl bölünür? Üstler çıkartılır hocam. Doğru arkadaşım. üç üzeri on iki eksi ondan üçün karesi o da dokuz oluyor arkadaşlar. üç üzeri iki üçün karesi şeklinde okunur. Bunu unutmayalım. Buraya da notumu alıyorum. üçün karesi. Sık sık kullanılır bu söylem. Devam ediyorum gençler. Üssün üssü üslümdür. Buradan ne demek istiyorum? Eğer bir sayıda parantezler dışında ne kadar üs varsa olsun o her zaman bu sayının üstüdür diyebiliriz gençler. Yani tabanın üstüdür o da. Onu dışlamıyoruz. A üzeri x parantez üstü y parantez üstü z. Nasıl okunur? A üzeri x çarpı y çarpı z. Bütün üstler çarpılır ve en alttaki tabanın üstüne üst olarak yazılır gençler. Buradan da göreceğiniz gibi üç üzeri dört üzeri beş üzeri altı. Yani üç üzeri dört çarpı beş çarpı altı hocam. Evet arkadaşlar bu şekilde. üç üzeri yirmi çarpı altıdan yüz yirmi genci o bunun cevabı. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Eğer anlaşılmayan bir şey varsa Furkan Hoca sıfır Instagram hesabından sorunuzu sorun. Çekinmeyin, hemen cevaplayayım. Üslü denklemlere geçiyorum arkadaşım. Üslü denklemler gözünüzü korkutmasın. Çok çok ve çok basit. üç üzeri x artı iki eşittir üç üzeri yedi demiş. E bunlar eşit mi arkadaşım? Eşit. Eğer ortada eşitlik var, tabanlar eşitse ve üstler de kesinlikle eşittir arkadaşım. Yani x artı iki eşittir yedi diyoruz. Bu durumda x ne oluyor arkadaşım? beş oluyor. Evet, aynen öyle. Aşağıya geçiyorum. dört üzeri x sekiz eksi sekiz üzeri x eksi kare birbirine eşitmiş. E hocam tabanlar eşit değil. E doğru, tabanlar eşit değil. O zaman ne yapacağız? Tabanları eşitleyeceğiz önce. Burası ne oluyor arkadaşım? ikinin karesinin x'inci kuvveti. Bakın dört ikinin karesi yaptım. Burası ne oluyor? Eşittir diyelim. Burası ne oluyor? ikinin küpünün üçüncü kuvveti küp diye okunur. ikinin küpünün x eksi ikinci kuvveti hocam. Evet, aynen o şekil. O zaman burada ne yapıyorduk? Üssün üstü üstümdür yöntemiyle ikinin iki üzeri, şöyle yapalım. ikinin iki üzeri iki x ikinci kuvveti oluyor. Çünkü üstler birbiriyle çarpılıp tabanın üstüne yazılıyordu arkadaşım. Eşittir. Burası ne oluyor? iki üzeri üç x üç x eksi altı oluyor. Bu durumda bunlar eşit, tabanlar eşitse üstler de eşit olacak. iki x eşittir üç x eksi altı diyoruz. Bu durumda x eşittir altı oluyor arkadaşım. Hadi devam edelim. beş üzeri x eksi sekiz, iki üzeri y artı bir birbirine eşit. Hocam bunları buradaki gibi bir tabanda birleştiremiyoruz. Yani burayı iki ile birleştirmiştik evet. Ama burayı birleştiremiyoruz. Ne yapacağız? Sakın üzülme arkadaşım. Kolayı var. Bunları sıfırda eşitle. Eğer hiçbir sayı birbirine eşitlenmiyorsa sıfırda eşitleniyordur zaten. Yani beş üzeri x eksi sekiz sıfır olacak. Evet hocam.
iki üzeri y artı bir, özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim. birde eşitleniyordur hepsi. Yani beş üzeri x eksi sekiz bir olacak. iki üzeri y artı bir de bir olacak genco. birde eşitleniyordur, sıfırda eşitleniyordur, kusura bakmayın. beş üzeri x eksi sekiz bir olacak. iki üzeri y artı bir de bir olacak. beş üzeri x eksi sekizin bir olması için neydi genco? Üstün sıfır olması gerekiyordu. Evet. Y, iki üzeri y artı birin bir olması için ne gerekiyordu genco? Üstün sıfır olması gerekiyordu. X eksi sekizin, burada gördüğünüz x eksi sekizin sıfır olması için x eşittir sekiz hocam. Aferin genco. Y artı birin sıfır olması için y eşittir eksi bir arkadaşım. Üslü denklemleri de anladığınıza göre bir dahaki konumuza geçebiliriz. Ödüllü soru varmış. Ödüllü soruyu hep beraber cevaplayalım. Mı? Hayır. Ödüllü soru size ait gençler. Ödüllü soruyu yapıyorsunuz. Cevabını yorumlara yazıyorsunuz. Doğru cevabı verenler arasında bir sürprizim, bir ödülüm var. Sizi yorumlara bekliyorum. Cevaplarınızı bekliyorum. Bugünün sözüne geçiyorum genco. Bugünün sözü deneyim hem en iyi hem de en acımasız öğretmendir. Deneyim hem en iyi hem de en acımasız öğretmendir. Bu sözü ne anlama geldiğini Furkan Hoca sıfır Instagram hesabından bana ilk yazan, ilk doğru anlamını söyleyen kişiye bir sürprizim var genco. Furkan Hoca Instagram hesabını göstereceğim şimdi. Instagram Hoca, Furkan Hoca'nın Instagram hesabı Furkan Hoca sıfır. Furkan Hoca sıfır Instagram hesabından Furkan Hoca'ya sınavların, okulun, derslerin, yapamadığın sorular, her türlü soruyu sorabilirsin genco. Furkan Hoca sıfır Instagram hesabına bu soruları sorup cevaplarını alabilirsin. Seni Furkan Hoca sıfır Instagram hesabında bekliyor olacağım genco. Furkan Hoca'nın YouTube kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açalım. Yeni dersleri kaçırmayalım. Sizleri seviyorum. Furkan Hoca ile kalın.